<laughs> Arkadaşlar, şimdi, şimdi birazdan size annemin bana çok kötü söylediği cümleyi söyleyeceğim arkadaşlar. Eminim ki siz de kırılacaksınız. Siz benim yerimde olsaydınız bu cümlenin karşılığı ne yapardınız? Yani ben çok üzüldüm. Bir şey de diyemedim. Kekeleyerek gittim. Anneciğim, bir daha söyler misin o cümleyi? Canım kızım, bir taneciğim. Bugün marketten bana bir ekmek alır mısın? Arkadaşlar yalan söylüyor ya. Yalancı. <laughs> Arkadaşlar, annem bana saçın çok kötü dedi. Yani saçımın rengi çok kötüymüş. Dedi ki git kahverengi sarı yap, sen çocuk musun dedi. <laughs> Ve ben de bugün saçımı kahverengiye boyatmaya karar verdim. Ama ilk önce havanın aydınlanması gerek. Neyse, ilerideki köye gideyim bari. <laughs> İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Neyse, elime şöyle bir ışık alayım da gideyim. Hayır. <laughs> Buradan çıkmam gerek. Hayır. Kır şunu, kır kır kır. Biraz aydınlansın. Bu nedir ya? Ya bu nedir? Ha, Allah kahretmesin. Bu üzgün günümde bir de bu mu çıktı başıma? Ee, madenlere falan istemiyorum ben. Annemin bana güzel cümleler kurmasını istiyorum. Yani yani kötü cümle kurmasın. Güzel cümle de kurmasına gerek yok. İlla demiyorum ki güzel cümle kurdun diye. Neyse, bugünlük bu ailenin yanında kalacağım. Yarın belki saçımı boyatarak annemin yanına giderim. <laughs> Selam. Selam ufaklık, sen de kimsin? Ben ufaklık değilim.
Ben yirmi beş yaşındayım. Kim bana ufaklık dedi? Ben dedim. Bu arada sandalyeye oturunca küçük gözüküyorsun. Ne? Sen de pisliksin işte. <laughs> Neyse uyuyacağım ben. Karışmayın bana. Neyse. Babacım çıkar mısın yatağımda? Babacım dedim. Uzun zamandır babamı görmeye görmeye artık alıştım baba demeye. <laughs> Sabah mı oldu ya? Ee, sandığın içinde ne var ailecik? Oy. Oy dedim de elma yani. Elmoş. İşte masal böyle başlamış. Delikanlı yaklaşmış. Ne kadar güzelsiniz. Güzel kız uzaklaşmış. Fakat siz de kimsiniz? Ben bir erkek şimeyim. Bırak yanına geleyim. Elimi hiç sürmeden gözlerini seveyim. Elma da çok güzelmiş ya. Ah. E, at sakallı dedi. Bana birazcık para verir misin? At sakallı dedi. Yürü git ya başına. Zaten dün kavga ettik. Aileni bana ağzımı açtırma şimdi. Ha. Tamam az sakallı dedi. Video çekiyorum. Videonun arkadaşlarımızın hatırına. Bana ne ya? Onlar birincisi bu videoya iki yüz elli bin like atamazlar. Ha ha ha. Ya sen ne diyorsun benim arkadaşlarıma? Aa, sakallı bozuntusu. Sen benim arkadaşlarıma ne diyorsun? iki yüz elli bin like atamazlar mı? Ezik mi diyorsun sen benim arkadaşlarıma? Aa! O, o, özür dilerim ya. Atamazlar sadece. Kaçıyor bir de. <laughs> Arkadaşlar iyice moralimi bozdum bu. Neyse ben çiftçilik yapayım da belki şeyler olur ya. Ama bunlardan da hiçbir şey düşmüyor. Allah kahretsin ya. Asakallı dede döverim bak. Ha? Vurma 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 ezik ya. Sen benim arkadaşıma ikinci kez ezik mi dedin? Oğlum seni ağzımı açtırma. <laughs> Arkadaşlar şuna gücümüzü gösterelim. iki yüz elli bin like atalım bu videoya.
Neyse neyse. Boş verin siz onu. Siz benim artık aileme olur musunuz? Sana baba diyebilir miyim? Sana da anne diyebilir miyim? Ne diyorsun oğlum? Olur mu bunu? Bir ya çok tatlı bir kızmış. Alalım bence. Hem saçına baksana mor mor. Çok güzel bence. Hı, saçım güzel mi benim? Niye kızım? Niye güzel olmasın? Mor mor çok beğendik biz. Hmm, neyse söylemeyeyim onu. Demek ki bu dünyada tek benim annem kötüymüş. Diğerlerinin annesi güzelmiş. Ee, bir şey diyeceğim. Benim annem bana saçım kötü demişti ya. O yüzden dedim siz de kötü sanmayın diye. Aa, kim demiş sana öyle kötü diye saçın? Neyse aldım ya. Neyse babacığım, e, bana bir üst kat yaparız artık değil mi? Tabii kızım tabii yaparız yaparız. Niye yapmayak? Sen, sen bizim ne de olsa kızımızsın. E, şu sandığı da alayım. Ay neyse neyse. Delikanlı yaklaşmış, ne kadar güzelsiniz. Güzel kız uzaklaşmış. Fakat siz de kimsiniz? Ben bir erkek şümeyim. Bırak yanına geleyim. Elimi hiç sürmeden gözlerimle seveyim. Bak bir varmış bir yokmuş. Masal böyle başlamış. Arkadaşlar bu şarkıyı bilenler ve beğenenler yorumlara yazsın. Yani bir delikanlı yaşlı. Ay yaşlanmış diyorum, yaklaşmış. Ee, size bir şarkıyı özet geçeceğim. Bilenler ne olur yorumlara yazsın. Çok merak ediyorum kim biliyor kim bilmiyor diyor diye. Delikanlı yaklaşmış, ne kadar güzelsiniz. Güzel kız uzaklaşmış. Fakat siz de kimsiniz? Ben bir erkek şümeyim. Bırak yanına geleyim. Elimi hiç sürmeden gözlerimle seveyim. Şarkı böyle arkadaşlar. Ben bu kadarını biliyorum. Neyse biraz denizde yüzüm ya. Deniz ileride. Acaba kendi evimi kurup kendi hayatımı mı yaşasam? Bence de ya. Ben bunlara muhtaç değilim ki. Kır kır şunu. Ama bunlardan bir sürü olması gerek. O yüzden bu evi mecburen parçalıyorum. Yani iki blokla ev yapılmaz arkadaşlar.
Delikanlı yaklaşmış. Ya da ya boş ver blokları. Ben gider birisinin evine sığınırım. Cam alayım ben. Delikanlı yaklaşmış. Oha abartın abi. Oo. Abi kızlar ge- gecesi mi yapıyorsun lan? Kızlar hadi gelin dans edelim. Gebertirim seni. Ya arkadaşlar görüyor musunuz? Kızlara tavrı. Efendim kardeş. Ya ben de bunu hiç sevmiyorum ya. Ama yine de güzel kişi yani, sesini falan beğeniyorum. E kızım sen de ne boş anlattın ya. Ha çekilir misin beyefendi? Hey sen de gel, sen de, seni kızım. Sus be. Çekilir misin? Şuradaki masa sandalye alıp gideceğim zaten. Eşyaları çal çal çal. <laughs> Arkadaşlar eşyalar çalmaca başlasın. <laughs> Ne yapıyorsun? Onlar benim de. Onlar kızların. Ay ne yapayım kızlarınsa çok değerliler sanki. Şunu da... Delikanlı yaklaşmış. Ne kadar güzelsiniz. Arkadaşlar çekilir misiniz abi? Ya bir çekilir misin? Buradan çıkış yok. Ay çıktım ki. <laughs> Ay. Delikanlı rastlamış. Kıza ist istelede yaş yaşlamış. Yaslamış, yaşlamış. Yaşlanmış oğlan biliyor musun? <laughs> Taka taka gulu kulu kulu. Hadi fuylu. Fis fis. Bu arada arkadaşlar cuma günü kuzenlerimle birlikte video çekiyorum. Her bir haftada kuzenlerimle birlikte cuma günü çekiyorum. Çünkü cuma günü benim için çok özel bir gün. Hem de çok özel. Ya bu kadar ev bana yeter ya. Acaba yan oda mı yapsam? Üst kata bloğum yeterse üst kat yapacağım. Delikanlı kız istelede rastlamış. Tanışılır, tanışmışlar birlikte. Gören kimse olmamız. Delikanlı yaklaşmış. <laughs> Bu arada arkadaşlar kuzenlerimle birlikte gülmeme challenge videomuzda izlemeyi unutmayın. Adik onda kaybetmişti. İkimize de beş bin, beş bin dolar beş bin dolar atmıştı. Yani ben onunla Robux almak isterdim. Kendime kıyafet falan almak isterdim ama maalesef ki Roblox açık olmadığı için alamıyoruz. Alamıyoruz kardeş. Ya bir şey diyeceğim. Niye Roblox tek Türkiye'de yasaklandı da Japon'da, Fransa'da, Amerika'da, yabancı ülkelerde yasaklanmadı? Ya ben yabancı, yabancı ülkelere gitmek istiyorum ya. Sizlerle birlikte güzel güzel Roblox videoları oynuyor. E, Roblox videosu çekmek istiyorum ben ya. Ya Roblox'u Allah bilir kim kapattı ya. Neyse. Birazcık dinleneyim ben. Ay bu güneş ne ya? Arkadaşlar çok güneş var. Ay çok terledim. Bir an önce gitmem gerek. Şu yatağımı da alayım, belki kaybederim evimi. Sen almadın mı ben? Almışım. Arkadaşlar buralarda deniz yok mu ya? Şöyle bir girsek. What a glock diye atlasak bir oy. Ya bir an önce su bulmak istiyorum ya. Ah! Allah'ım. Ay su sandım ya. Ya ben buraya gireceğim. Çok güzel. Arkadaşlar suyu görünüyor. Uy, bir yüzer insan burada. Neyse bari. Ben de balık tutayım. Hop bidik. Hmm, cıbluk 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 hiçbir şey yok. Delikanlı kıza iskelede rastlamış. Bakışmışlar göz göze, gören kimse olmamış. O anda sevgili operasyonu başlamış. Arkadaşlar ben artık dışarıda kalacağım. Çok basit. Söylemesi de ben size hemen söyleyeyim. Ee, dışarıda kalacağım. Burada belki sevgilim falan olursa baş başa yemek yeriz. Ee, sandığımı da koyayım. Sandığım iki tane. Birisini buraya, birisini buraya. Böyle çok güzeldir. İçine özel özel eşyalarımı koyacağım. Bakmayın arkadaşlar o yüzden. Neyse biraz gün batımını izleyeyim. Ay gün batımı ne kaldı ya. Arkadaşlar gün batımı çok güzel değil mi? Ama artık yavaştan gitti. Neyse yatayım bari.
Sabah olmuş ya. Ya keşke şuralarda bir havuz olsaydı. Jublok diye bir havlasaydık ya. Arkadaşlar bizim şansımız nerede ya? Arkadaşlar çok sıcak. Ay. Ben bikinimi giyeceğim ya. Bikinimi. Evet ya, ne yapayım, çok sıcak. Şuralarda bir yerde giyeyim ben. Yani sıcaktan öleceğim artık. Arkadaşlar bakmayın bakmayın. Ee, arkadaşlar bu arada yakın zamanda saçımı gerçekten de kahverengi yapmayı düşünüyorum. Burada bir sürü saç seçil, e, çeşidi var. Hatta ben şimdi boyatayım arkadaşlar. Hmm, boyatması çok uzun değil. Dokundunuz mu? Sarı yakışmadı. Yakışmadı. Bu da yakışmadı. Ee, buldum. Bu yakıştı sanki biraz. Arkadaşlar nasıl oldum? Yeni saç modelim. Ama ya bence güzel değil ya. Eski saçım daha güzeldi. Bu arada en yakın zamanda kahverengi de boyatabilirim. Şöyle arkadan size göstereyim net bir şekilde. Neyse ben e, şuraya özel hayatımdaki eşyaları koyayım mı? E, dur kalsın bende bu meşale. Kılıç da bende kalsın. Dur yatak da bende kalsın. Belki yolu kaybederim. E, ya taşı önemsemiyorum. Ay kalsın bu. Taş gitsin. Hmm, masa sandalye alayım. Belki bir yer denizli bir yer bulurum. Ay bir keyif yaparım. Ay yağmur başladı. Hemen bir yere sığınmam gerek.
Voleybol oynayacağız. Gir keseceğiz. Kapıya değil ha. Kapının üstündeki demirleri.
Neyse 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 sığınacak bir yer bulmam gerek. Aa, az evvel çok sıcaktı. Sıcaktan hatta ölüyordum ya. Ya ne oldu da yağmur başladı ya. Ay üstümü giymem gerek. Ama bir yere ilk önce sığınmam gerek. Şuna bakın çok çirkinim ya. Abi saçımı niye sarıya boyattım ben? Kendime kızıyorum şimdi. Aa, bu boş ver ya. Gel buraya, seni öldüreceğim. Ama ya şimdi hayvan öldürmez ki ama mecburuz. Yoksa yoksa ne yiyeceğiz biz arkadaşlar? <laughs> Yoksa biz ne yiyeceğiz değil mi? <laughs> Bir daha tırmanayım ya. Delikanlı yaklaşmış. Ne kadar güzelsiniz. Aa. Ay tırmanamıyorum. Niye hiç iki blok tırmanamıyorum ben? İlla bir blok mu olacak ya? Hopidik hopidik hopidik. Oh. Ay. Hayır. Benim yükseklik korkum var. Hayır. Bakamayacağım ben. Hayır hayır. Rabia kendine gel, yapabilirsin. Oh. Oy. Bu çok tehlikeli bir şeydi. Ya ben nasıl hala başardım?
Ow.
<laughs> Arkadaşlar kimse beni sevmiyor. Delikanlı yaklaşmış. Ne kadar güzelsiniz. Güzel kızımıza yaklaşmış. Fakat ne kimsiniz? Ben bir erkek şeyim. Meraklıma. Allah kahretsin, bu ne? Hayır olamaz. Masa ve sandalyeme el koydu birisi. Kedicik sen misin? Kahretsin. Kahretsin Allah seni. Et çıktı. <coughs> Et mi? Bir şey diyeceğim. Mücevher çıktı. Ben bunu satsam çok iyi para eder ha. Dur bir düşüneyim, kaça satabilirim. Arkadaşlar bu ikinci bölümde bu mücevheri saçma, e, sat, e, satmaya gideceğim arkadaşlar. Bakar mısın, çok değerli gözüküyor. Bu mücevheri satacağım ve kendime ev alacağım. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Takipte kalmayı unutmayın ve şimdilik hep birlikte hoşçakalın.